Merhabalar, ben Çiğdem'in Taneleri ekibi kurucu direktörü Çiğdem. Öncelikle sizlerle e, Oriflame başarı hikayemi paylaşmaktan e, çok büyük mutluluk duyuyorum. E, aslında mesleğim öğretmenlik. on iki yıldır e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. E, üç çocuğum var e, ve otuz beş yaşındayım. Oriflame'e nasıl başladım derseniz, e, aslında kozmetiği, cilt bakımını çok seven bir kadındım. Uzun yıllar e, cildime uygun cilt bakım ürünleri aradım. E, bu sayede Oriflame'le karşılaştım, yollarım çakıştı ve ürünlerini indirime almak istedim. E, o şekilde e, bir başladım ve Oriflame'in en çok beni etkileyen kısmı İsveç'te üretilip e, İsveç ürünlerinin ne kadar kaliteli e, ve doğal içerikli olması, insana doğaya saygılı olması, hayvanlar üzerine asla test yapılmaması, bunlar beni çok etkilemişti. Çünkü önce Oriflame'e evet demeden, ürünlerini kullanmadan evvel şirketi çok iyi araştırdım, ürünlerini çok iyi araştırdım ve sonrasında e, almaya karar verdim ve ürünleri yüzde otuza varan indirimlerle almak benim çok hoşuma gidiyordu. E, ve her ay neredeyse düzenli siparişlerimi veriyordum. E, bu direktörümün gözüne e, çarpmış olmalı ki bir gün beni aradı e, ve o telefon benim hayatımı değiştirdi açıkçası. Ee, bana dedi ki, işte önce sohbet ettik ve Oriflame'in fırsatlarını benimle paylaştı. Daha önce yani bu, bunun iş boyutunda bu kadar güzel bir fırsat yumağı olduğunu bilmiyordum Oriflame'in. Bana dedi ki işte ben direktör olduğumda kruz gemisiyle dört tane ülke gezdim ve yedi katlı o yüzden otelde konakladım. İşte harika bir, bir hafta geçirdim. Dedim ben, benim tüylerim diken diken oldu. Ya dedim nasıl, gerçek mi bu? Hani e, insan hep inanamıyor biliyor musunuz? Evet, e, sizi çok iyi anlıyorum. Ben de inanmamıştım <laughs> bu kadar güzel olduğuna. Ya dedim gerçekten dediğiniz gibi mi? E, evet dedi, ben bunları yaşadım. E, dedim peki ben de yapabilir miyim? Yani o seyahatler, o yurt içi yurt dışı seya- seyahatleri, geziler benim zaten ruhuma işleyen kısım oldu. Çünkü ben gezmeyi, eğlenmeyi çok seven bir kadınım. E, Bu kısmı beni yakaladı. Ee, işte miras bırakmak, çocuklarına miras bırakabiliyorsun deyince şok oldum. Ee, ben öğretmenliğe kimseye çocuklarıma miras bırakmak istemem açıkçası. Ama bu işi çocuklarıma kesinlikle miras bırakacağım. Tabii ki istedikleri sürece. Ee, ki eminim ki istiyor, istiyor olacaklar. Çünkü daha şimdiden soruyorlar kızlarım. Hani biz ne zaman Oriflame'e başlayacağız diye. E, neyse sonrasında Oriflame hikayem aslında buradan sonra başladı. E, ve ben ekip boyutunda ekip kurmaya başladım. İşte insanları işimize davet ettim. Önce çok hayır aldım, inanın. Asla pes etmeyin. Hayırlar sizi asla yıldırmasın. Her hayır, hayır bir evete götürür sizi. O yüzden e, çok kişiye teklif ettim. Hep hayır aldım, hep hayır aldım. Ama sonra e, çok uzak akrabamız e, Selda. Selda benim ilk üyemdir. Onu çok seviyorum. E, o bana evet dediğinde o kadar heyecanlanmıştım ki bana ilk evet diyen O ve ekibime girdi. E, sonrasında arkası geldi. E, tanımadığım yüzlerce insan e, beni sevdi, ben onları sevdim. Bir gönül bağı oluşturduk. E, yani öğretmenliğin akabinde harika bir iş bu benim için. Müthiş sosyalleştim. E, ve ben e, evlendiğimde e, Mersin Anamur'a yerleştim eşimle beraber. E, işimizi orada kurduk. E, ben de orada öğretmenlik yapıyordum. Eşim de orada işini yapıyordu. Ve inanın eşimden başka kimseyi tanımıyordum oraya gittiğimde. Hiçbir çevrem yoktu. E, ve bu işe başladığımda da inanın çevrem yoktu orada. Yani çok az kişiyi tanıyordum. Ve bu iş sayesinde çevrem arttı, çoğaldı. O yüzden e, çevrem yok, ben bu işi yapamayabilirim düşüncelerini lütfen kafanızdan silin. Böyle bir şey yok. Bu iş sayesinde sosyal çevreniz inanılmaz genişliyor. E, ve ben ekibimi kurdum, büyüttüm, onlara eğitimler verdim, eğitimler izledim. E, bu işi yapmak isterseniz, istiyorsanız eğer mutlaka o eğitimleri kaçırmamalısınız. Ben gecemi gündüzüme kattım. Bu işi nasıl geliştirebilirim, bu işte nasıl ilerleyebilirim? Çünkü hayallerim var. Çünkü o yurt dışı seyahatlerine gitmek istiyorum. E, gecemi gündüzüme kattım ve o eğitimleri hep izledim. Ne yapabilirimin üstüne çok düşündüm. Yeni fikirler ortaya çıkardım falan derken e, bir baktım kocaman bir ekibim olmuş. E, ve üst danışman olduğumda e, bir önceki ayımda beş bin puanla kapatmıştım. E, ve Mart ayında e, Nis, e, Şubat ayında beş bin puanla kapatmıştım. Mart ayında on bin puan yapmam lazım çünkü Kıbrıs semineri var. Dedim ki Çiğdem artık yeter. Cebelleşiyorsun, cebelleşiyorsun, artık yeter. O Kıbrıs seyahatine gideceksin. Çünkü benim için harika bir yurt dışı seyahati gibi olacaktı. Sonrasında hemen kollara sıvadım. İşe başladım ve müthiş bir sponsor kampanyası vardı. Onu çok iyi değerlendirdim. Okuldan geliyordum. E, hemen e, işimin başına oturuyordum. Telefon görüşmeleriyle ekibimi arıyordum. Canım benim şöyle böyle kampanya anlatıyorum heyecanla derken e, o ay ekibime otuz altı kayıt soktum ve hepsini aktif ettim. Sonrasında ayın sonunda bir baktım ki son gün on bin puan yapmışım. Ben bile şok oldum. Sonrasında gidemeyeceğim diye zaten çok korkuyordum. Çünkü o Kıbrıs semineri benim için efsane bir şey olacaktı, inanıyordum. Evet, sonra Kıbrıs seminerine gittik eşimle. Hayatım boyunca çocukluğumdan itibaren hep rüyalarımda gördüğüm şey uçmaktı, uçağa binmekti. Oriflame sayesinde bunu başardım. Eşimle birlikte Kıbrıs'a gitmek için Adana'dan uçağa bindik. Kıbrıs'a gittik. Muhteşem bir dört gün geçirdik. Çünkü iki bin on yedide Oriflame'in Türkiye'ye girişinin yirmi beşinci yılı özel kutlamaları vardı ve ben bu kutlamalara katılmak için e, var gücümle savaşmıştım. İyi ki de yapmışım çünkü çok mutluyum. E, orada olmak, o ambiyansı yaşamak benim için çok güzeldi. Binlerce kişi önünde kutlandım, alkışlandım, takdir edildim. Müthiş bir e, direktör arkadaşlarımızla beraber harika bir seminer geçirdik. Ya bunlar benim için her şeye bedeldi ve artık dedim ki ben bu işe evet inanıyorum. Bundan sonra direktör olmak için çabalayacağım. Sonrasında o günden sonra e, altı kez tekrarladım üst danışmanlığımı ve direktör unvanımı aldım. Direktörümle beraber kutlandığımız otelde, yani direktörümün kutlandığı otelde ben de kutlandım. Titanic Otel'de, Antalya'da. Bu, e, bunlar benim için harika şeyler gerçekten. Bunları sizinle paylaşmak e, benim için çok keyifliydi. E, tekrar görüşmek üzere.